Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Alişan yeğenleri ve e, oğlu Burak'ın yeni görüntülerini izleyicileriyle paylaştı arkadaşlar. Sosyal medyada oldukça aktif olan ve birbirinden güzel foto ve paylaşımlar paylaşan Alişan'ın paylaşımları her zaman dikkat çekiyor. Alişan'ın birbirinden güzel görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.